Selam, bugün sekiz Haziran iki bin yirmi. Dücane Cündioğlu'nun Kuran'ın bilimsel yorumlarının eleştirisi isimli videosunu incelemeye devam ediyoruz. Ee, bir alıntıyla başlayalım.
Kur'an'ın doğrudan muhatapları, dolaylı muhatapları, modern muhatapları. Birinciler Kur'an'a, ikinciler tefsirlere, üçüncüler tercümelere muhatap oluyorlardı.
Şimdi burada duralım. Dücane Cündioğlu bu tanımlamayla aslında tam olarak bu dediğimi kastetmiyor ama yine de Dücane Bey'e katılıyorum ve diyorum ki evet, biz Kur'an'ın kendisine muhatap olmadık. Kur'an hakkında yapılan tefsirlere muhatap olduk. Yani Kur'an hakkındaki algılarımız aslında Kur'an'ın kendisinden değil, tefsirlerden kaynaklanıyor. Böyle bir gerçek var ve bu gerçeği çarpıcı bir örnekte göstermek istiyorum.
Yani diyelim ki okuma yazma biliyorlar. Bazıları öyle diyor. Ümmi, oradaki ümmi aslında bilendir falan filan. İşte Peygamberimiz şeyde Hudeybiye Anlaşması'nda oraya işte şunu yazmıştı filan. Şimdi tabii yani kültür tarihçiliği olmadığı için e, inançlı arkadaşlar e, muhayyileleriyle tarihi muhayyilelerinde yeniden oluşturuyorlar.
Evet, şimdi bildik bir konu. Daha önce de işlemiştim ancak çarpıcı bir örnek ve bence çok önemli bir konu. Bu nedenle üzerinde tekrar durmak istiyorum. Ümmi nedir? Ümmi okuma yazma bilmeyen demektir. Nitekim e, Muhammed Peygamber'in de ümmi bir nebi olduğu söylenir. Yani okuma yazma bilmeyen biri. Ancak Dücane Cündioğlu ne diyor? Birilerinin peygamberin okuma yazma bildiğini iddia ettiğini söylüyor ve bunları işte, işte tarih bilmiyorlar. Kendi muhayyilelerinde, yani kafalarında kurguladıkları gerçeğe göre e, tarihi şekillendirmeye çalışıyorlar diyor. Tam olarak söylemek istediğim şeye güzel bir örnek. Şimdi herkes bilir ki zaman içerisinde bazı kelimeler, bazı sözcükler anlamını değiştirir. Dünyanın bütün dillerinde bu böyledir. Dücane Cündioğlu ne diyor? İşte bazıları ümmi aslında bilendir filan filan diye e, alttan alta dalga geçiyor. Bakalım öyle mi? Ben ne yaptım? Yine ekrana ümmi kelimesinin geçtiği ayetleri yansıtıyorum. Bunları sırayla okuyalım. Mesela Al-i İmran suresi üçüncü surenin yirminci ayeti. Seninle tartışırlarsa ben ve beni izleyenler kendimizi Allah'a teslim ettik de. Kitap verilenlere ve ümmilere teslim oldunuz mu de. Şimdi bu ayette ne görüyoruz? Allah Resulü bir şey söylüyor. Kime? Kitap verilenlere, ehli kitaba, Yahudilere ve Hristiyanlara ve ümmilere. Şimdi Allah aşkına kitap verilenlere ve okuma yazma bilmeyenlere mi demek ümmi? Al-i İmran suresi üçüncü surenin yetmiş beşinci ayetine de bakalım. Ehli kitaptan öylesi var ki kendine yığınla emanet bıraksan sana aynen öder. Fakat onlardan öylesi de var ki kendisine bir dinar emanet etsen başına dikilip durmadıkça geri ödemez. Ümmilere karşı bizim bir sorumluluğumuz yok dedikleri için böyle davranıyorlar. Şimdi lütfen Allah aşkına tekrar düşünün.
Bu metni okuduğunuz zaman ümmi kelimesinin anlamını çıkartamıyor musunuz? Gerçekten ehli kitabın bir kısmı. Mesela bazı Yahudiler, bizim okuma yazma bilmeyenlere karşı bir sorumluluğumuz yok, onların mallarını haksız yere yesek de problem olmaz mı diyorlar. Yoksa bizim Yahudi olmayanlara, kendilerine kitap verilmeyenlere karşı bir sorumluluğumuz yok, onların malını haksız yere yesek de problem yok mu diyorlar. Bakara suresi ikinci surenin yetmiş sekizinci ayeti. Aralarında ümmiler var ki kuruntu ve söylentilerin dışında kitabı bilmezler, bildiklerini zannederler. Bakın burada da ümmi kelimesi kitabı bilmiyor anlamında kullanılmış ve bir sonraki ayet, ayetin devamı önemli. Vay haline o kimselerin ki kitabı elleriyle yazdıktan sonra onu ucuz bir fiyata satmak için onun Allah'tan olduğunu söylüyorlar. Ya bakın burada da ümmi kitap bilgisine sahip olmayan anlamında kullanılmış. Bu kişiler hem ehli kitaptan kültür olarak ama hem de kitap hakkında bilgileri yok ve ne yapıyorlar? Elleriyle bir şeyler yazıp, bakın ümmiler elleriyle bir şeyler yazıp bu Allah'tandır diyorlar, diyebiliyorlar. Bu neyi gösteriyor? Ümmi kelimesinin okuma yazma bilmemekle bir alakası olmadığını gösteriyor. Yine Cuma suresi altmış ikinci surenin ikinci ayeti. O ümmilerin arasından kendilerinden olan bir Resul göndermiştir ki onlara onun ayetlerini okuyor. Devamına bakabilirsiniz. Bakın Allah-u Teala okuma yazma bilmeyenlerin arasından mı bir nebi, bir Resul gönderdi? Yoksa daha önce kendilerine kitap verilmeyenlerin arasından mı bir Resul gönderdi? Aslında ümmi kelimesinin ne anlama geldiğini Kur'an'daki bu ayetleri okuyan, ortaokul seviyesinde metin analizi yapabilen herkes anlayabilir. Ancak bu kelimenin bu anlama gelmediğini, bu kelimenin başka bir anlama geldiğini söylemek için ekstradan bir çaba ve ekstradan bir tahsil ama daha da önemlisi hayal dünyasında, Dücane Cündioğlu'nun terimiyle muhayyile dünyasında yaşamak gerekir. Maalesef bu arkadaş din ile bilim uyuşmaz derken de Kur'an'ın bilimsel yorumlarını eleştirirken de hep aynı yöntemi izliyor. Kur'an'ın kendisine muhatap olmamış, Kur'an'ın tefsirlerine muhatap olmuş, Kur'an'ın tefsirlerine iman etmiş, bunların doğru olduğuna güvenmiş ve bir takım insanlar ya bir saniye arkadaş biz bu tefsirlere değil de Kur'an'ın kendisine bakıyoruz. Kur'an'ın kendisine baktığımız zaman bütünlük içerisinde başka bir şey görüyoruz dediğimiz zaman e, o arkadaşlara burun kıvırıyor ve maalesef burun kıvırırken de gördüğüm kadarıyla objektif davranmıyor. Yani bakın bazı insanlar ümmi kelimesini okuma yazma bilmeyen diye tanımlıyor ama bunu derken de şu delili sunuyorlar dese ve bu ayetleri söylese, bunu söylese en azından onun izleyicileri, onun dinleyicileri ha karşı tarafın argümanı da buymuş diyecekler. Fakat ne yapıyor? Samandan adamı dövmek gibi karşı taraftan gelen en zayıf argümanı öne sürüyor. Zaten bu videoda da hep aynı şeyi yapıyor. Eleştirdiği görüşler arasından en zayıfları, en hatalıları, en kale alınmayacakları gündem ediyor ve onların üzerine vuruyor. Şunu diyebilirsiniz. Peki Gürkan anladık. Ümmi kelimesi okuma yazma bilmeyen demek değil. Peki peygamberin okuma yazma bildiğine emin misin?
Doğrusunu söylemek gerekirse yüzde yüz emin olamayız. Ancak peygamberin okuma yazma bilmediğine dair sizin argümanlarınız ve delilleriniz nedir? Mesela burada alıntı yapmayacağım. Dücane Cündioğlu bu videoda e, bazı hadisler uydurulmuş olsa da bu hadislerin tarihi bir bilgi kaynağı olduğunu, tarihi anlamak açısından değerli olduğunu söylüyor. Doğrudur, tarihi bilgi açısından hadislerin değerlendirilmesi lazım, rivayetlerin değerlendirilmesi lazım. Şimdi objektif bir şekilde tarihi bilgileri değerlendirelim. Araplar eskiden hangi rakamları kullanıyorlardı? Bugün dünyanın Arap rakamları olarak bilmiş olduğu rakamları Araplar Hicri ikinci yüzyıldan sonra kullanmaya başladılar. Bunlar aslında Hint rakamıydı fakat Araplar bunu aldı, kullandı ve dünyaya duyurdular. Hatta Arap rakamları olarak dünya bunları duydu. Ancak Kur'an'ın indiği toplumda Araplar Ebced denilen sayı sistemini kullanıyordu. Ebced deyince hemen burun kıvırmayın. Roma rakamları gibi düşünün. Roma rakamlarında nasıl her harf aynı zamanda bir rakam ise Arap harflerinde de benzer durum var. Ebced'de Arap harfleri aynı zamanda bazı rakamları temsil ediyor. İşte Elif biri temsil ediyor, B ikiyi temsil ediyor şeklinde. Bunu tarihi kaynaklardan ve arkeolojik delillerden görebiliyorsunuz. Yine tarihi bilgilere göre Muhammed Peygamber bir tüccar. Ya bir tüccar hesap ve kitap yapmıyor muydu? Yani yapmış olduğu işlemleri yazmıyor muydu? E tabii ki yazıyordu. Neyle yazacaktı? E Arap harfleriyle yazacaktı. E Arap harflerini bilen biri, yani Elif bir demek diyen biri, B iki demek diyen biri zaten bu harfleri tanıyor demektir. Bu harfleri tanıyan biri de niye okuma yazma bilemesin? Bu sizce çok saçma değil mi? Yani ticaretle uğraşan bir insan bin dört yüz yıl önce şayet rakamları yazabiliyorsa e, okuma yazmayı da biliyor demektir. Çünkü aynı alfabeyi kullanıyorlar. Bu o kadar da zor bir şey değil. Yine bir şey göstermek istiyorum. Ekrana Bakara suresi iki yüz seksen ikinci ayeti yansıtıyorum. Bu arada e, bu ayete karşı da bazı tarihselci arkadaşların komik yorumları var. Tarihselci Kur'an Görüş tarafından yapılan iki eleştiri isimli videomda buna değindim. Merak edenler bakabilir. Biz Bakara iki yüz seksen ikiye dönelim. Bu Kur'an'ın en uzun ayetidir. Bir sayfa sürer bu ayet. İman edenler belli bir süre için birbirinize borç verdiğiniz zaman onu yazın diye başlar. Ve der ki az olsun çok olsun ödeme tarihiyle birlikte onu yazmaktan üşenmeyin der. Şimdi lütfen durdurun. Tarih hakkında size söylenen muhayyileleri bir tarafa bırakın. O uyduruk rivayetleri bir kenara atın ve şu ayet üzerinde düşünün. Kur'an indiği toplumda, indiği topluma diyor ki bakın vadeli alışveriş yapıyorsanız az olsun çok olsun. Bakın az olsun çok olsun ne kadar kritik, farkında mısınız? Biri gitti vadeli bir alışveriş yaptı. Çok da fazla bir şey değil. Az bir değerde. Yine de onu yazacak. Ödeme tarihiyle beraber yazacak. Bu ilk dönem Müslümanlarına verilen bir emir. Bu emri uygulamak için insanların okuma yazmayı öğrenmesi gerekmiyor mu? Diyelim ki gerçekten Dücane Cündioğlu'nun dediği gibi Arap toplumu ilk muhataplar okuma yazmayı hiç bilmiyorlardı. Bu ayet onları okuma yazma bilmeye mecbur etmiyor mu? Yazın, yazın, yazın.
E Muhammed Peygamber ticaretle uğraşıyor. Vadeli alışveriş hiç mi yapmıyor? Bütün vadeli alışverişlerini yazmak zorunda. Yazmak durumunda her defa bir katip ve şahitler mi bulacak? Bu gerçekler önümüzdeyken ben diyorum ki Dücane Bey'in dediği gibi bu tarihi verileri doğru kabul edersek, bu tarihi veriler Allah aşkına bize tefsirler ve rivayetler aracılığıyla gelen muhayyilelere uyuyor mu? Onun terimlerini kullanıyorum. Bu muhayyile bize tefsirler vasıtasıyla enjekte edildi. Bir de gerçek var. Gerçeklere baksa bu kafasındaki muhayyile ile uymadığını görecek. Bu videoda bunu anlatmaya çalışacağım ancak burada durmayacağım. Çünkü dediğim gibi e aslında esas konu Kuran'ın bilimsel yorumlarının tefsiri. Ancak bu videoda olsun, bundan bir önceki videoda olsun, Dücane Cündioğlu'nun yaklaşımlarını göstermek açısından ve videoda Dücane Bey'in anlattığı sırayı izlemek bakımından bunlarla başladım. İnşallah serinin diğer videolarında esas önemli kısma, Kuran'ın bilimsel yorumlarının eleştirisinde Dücane Bey'in nasıl mantık hataları yaptığına değinmeye çalışacağım. Başka bir videoda görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.